Çalışmalar Haziran ayı içerisinde başlayacak. Bir restoratör, bir sanat tarihçi, iki arkeolog nezaretinde Tekirdağ Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda başlayacak kazı çalışmaları. Namık Kemal Üniversitesi'nden arkeolog öğretim üyesi Doktor Serhat Foça'nın bilimsel danışmanlığın, danışmanlığında başlayacak kazı çalışmalarında ilk etapta yirmi işçiyle başlamayı düşünüyoruz kazı çalışmalarına. Toprak altında olan mimari kalıntıların çıkarılması ve bu kalıntıların restorasyon çalışmalarıyla gelecek nesillere, gelecek kuşaklara aktarılması hedefleniyor. Çorlu Kalesi İstanbul'la yetişmeden önce, varmadan önce Anastasius surları var yetmiş kilometre uzunluğunda. Bu sur hattından önce öncü kaleler, öncü karakollar inşa edilmişti Bizans döneminde, erken Bizans döneminde. Çorlu Kalesi de bu kalelerden biri, en önemli kalelerden biri bu dönemde inşa edilen. Bir süvari birliğinin bu kalede de var olduğunu antik kaynaklardan öğreniyoruz. beş yüz doksan altı yılında da bir Avar saldırısı, saldırısıyla kale büyük bir zarar görmüş. Orta Bizans döneminde de zaman zaman kullanılmış önemli bir kale. Kazı çalışmaları tamamlandıktan sonra gerekli projeleri hazırlanarak bir destinasyon haline getirilecek kale ve halkın ziyaretine de açılacak tabii ki.